Herkese merhaba arkadaşlar. Esra Erol'da Sinan ve Arzu Çimen dün akşam evlenerek herkesi şaşkına çevirdi. Bir zamanlar yollarını ayıran ve aralarındaki gerilimle gündeme gelen Sinan ve Arzu Çimen dün akşam herkesi şok eden bir kararla dünya evine girdi. Daha önce yaşanan çarpışmalar, ayrılıklar ve duygu dolu anlardan sonra ikili yeniden bir araya gelerek büyük bir düğünle evlendi. Düğün görüntüleri sosyal medyada hızla yayılırken Arzu'nun gözyaşları içinde Sinan'dan af dilemesi geceye damgasını vurdu. Arzu Çimen pişmanlığını dile getirdi. Görkemli bir düğünle tekrardan hayatlarını birleştiren çift davetliler eşliğinde mutlu anlar yaşadı. Ancak düğünün en dikkat çeken anlarından biri Arzu Çimen'in mikrofon eline alarak Sinan'dan af dilemesi oldu. Arzu yaptığı konuşmada yaşananlardan dolayı çok pişman olduğunu ve Sinan'ı kaybetmenin ona büyük bir ders verdiğini ifade etti. Arzu Çimen'in sözleri: "Biliyorum, geçmişte çok hata yaptım, seni kırdım, üzdüm ama şimdi anladım ki sen benim hayatımdaki en değerli insansın. Beni affettiğin için çok teşekkür ederim." Bu sözlerin ardından Sinan Çimen eşine sarılarak gözyaşlarına hakim olamadı. Çiftin bu duygusal anları düğüne katılan herkesin yüreğini burktu. Düğün görüntüleri sosyal medyada gündem oldu. Sinan ve Arzu Çimen'in düğün görüntüleri sosyal medyada hızla yayılırken görüntülerde çiftin mutluluğu net bir şekilde görülüyordu. Takipçileri bu beklenmedik gelişme karşısında şaşkınlıklarını gizleyemedi. Kimileri bu evliliği desteklerken kimileri ise Arzu'nun Sinan'ı hak etmediğini savundu. Düğüne Sinan'ın ailesi ve yakın dostları katılırken Arzu'nun ailesinin katılıp katılmadığı ise merak konusu oldu. Özellikle daha önce Sinan hakkında sert açıklamalar yapan Arzu'nun annesi Gülşen Hanım'ın düğüne gelip gelmediği henüz netlik kazanmadı. Sinan affetti ama her şey yolunda mı? Sinan'ın Çimen'in Arzu'yu affetmesi ve yeniden evlenmeleri çiftin tüm sorunlarını geride bıraktığı anlamına mı geliyor? Yoksa bu mutlu tablo ilerleyen günlerde yerini yeniden tartışmalara mı bırakacak? Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.